Dem baş hevalno, em îro dîsa xwarinê bi xwarinek rastî herêma Mêrdînê nav Ereba tê çêkirin. Navê wê na li Mêrdînê dibê batata ferûc. Rastî bi kurmancî ez nizanim, kurdî jî ez nizanim. Yanî em ê çawa çêdikin? Mirîşk bi çi şekil yani hûn sengê dixwazin, hûn basika dixwazin, hûn rehna dixwazin, mirîşk bi mirîşkê tê çêkirin. Û patatê me hene wek şoxlê ku mero diqelîne. Mero wilo terîş terîşî çêdike. Û gijnîca me heye, bê gijnîj hîç çênabe. Xweya me heye û sê dendik sîrê xwe jî me di hawin de hûr kiriye. Piçikek qerebîbera me jî heye. Merhaba arkadaşlar. Bugün yani fırında, aslında fırında da değil. Hem haşlayacağız biz butlarımızı. Ondan sonra 15 dakika fırına vereceğiz. Patateslerimizi kızartacağız. Tavuğumuz var. Ben bugün but kullandım. Bolca kişniş kullanacağız. Tuzumuz, 3 de diş sarımsağımız var dövülmüş, karabiberimiz var. Bunun ismini nasıl söyleyeyim, tava mı desem değil, haşlama desem değil. Ama gerçekten çok lezzetli bir yemektir. İnanın senelerdir yapıyorum. Eve de yapıyorum, misafirlere de yapıyorum. Yiyen bir daha gerçekten tarifini benden istiyor. Size de yapmak istedim. Arkadaşlar başlayalım yemeğimize. İlk etapta tavuğumuzu, yani butları artık siz ne göğüs de kullanabilirsiniz her türlü ama tavuk etinden yapılır. Yani başka kırmızı etten yapılmaz. Tavuğumuzu tenceremize koyuyoruz. Hevalno me mirîşka xwe têxin beroşê de kevçîk xwe jî me berda ser û em ê avê berdin ser û em ê bikelînin vêna ava germ. Av şiklî hevalno. Rastî yani niha ez bêjim çiqas xweş e û yani iştegalî jêr kêm çêdibe gelekî xwarinek xweş û bi lezzet e. Ez dixwazim hûn biceribînin. Yani bibînin û biceribînin çêkin hûn ê heq bidin min û poşman jî nabin. Em ê ana mirîşka xwe bikelînin, em ê va tiştê demê dîsa bi hev dû re bin. Em ê patatê xwe jî biqelînin. Yani em ê qizartma normal çêkin, yani patata biqelînin. Hevalno me zeyta xwe danî ser wek me gotî me ceva patata biqelînin. Arkadaşlar bu patatesleri patates kızartmasını nasıl yapıyorsak aynı şekilde kızartacağız bunları. Bütün patateslerimizi bu şekilde kızartacağız. Normal kızartma yani. Yemeğimize gereken patates kızartmasıdır.
Arkadaşlar butlarımız haşlandıktan sonra biraz kızartıyoruz. Hevalno em goştê xwe piçkî diqelînin û îca me hema têxin ser hevdû de ana. Belê hevalno wek we dît me goştê xwe qeland, me patatê xwe qelandin. Em ê ana îca hemî berdin ser hevdû. Em ê vana têxin ror cama xwe de. Hevalno. Arkadaşlar borcamın içine etlerimizi koyuyoruz bu şekilde. Haşladık, kızarttık. Şimdi patatesleri üstüne diziyorum. Yani boşaltıyorum aslında. Şimdi patates jî berdin ser hevalno. Aha vî hawî. Îca em ê niha sosa xwe hazir bikin. Ev ava me na goşt e hevalno em ê sê dendik sîrê xwe me hûr kiribûn em ê berdin nav avê. Üç tane, üç diş sarımsağım vardı arkadaşlar. Et suyumun içine koydum. Bu da kişniş. Gerçekten bol koymanız lazım. Çünkü tadı kişnişle güzel oluyor. Ben bir yemek kaşığına yakın koyuyorum. Çok lezzetli bir yemektir. İnanın çok seveceksiniz. Biraz da karabiber koyuyorum. 2 çay kaşığı karabiber de koydum arkadaşlar. O kadar güzel ki inanın her hafta yaparsınız. Hevalno em ê avayê birjînin ser. Awilo. Rastî lezzetek gelkî gelkî xweş e. Tişkî ecêb yanî ku hûn çêkin û hîç poşman nabin. Ji mêvana re û ji malê re çêkin zaroka re. Hem patatê qelandî dixwin hem goşt dixwin û ava goşt jî zaten bi kar tînin wê nan manê xwe tê rakin. Arkadaşlar gerçekten çok çok lezzetli bir yemektir. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. 10-15 dakika yeterdir. Belê hevalno wek we dît me xwarina xwe ji firnê derxist. Rastî gelekî lezzetek xweş e. Ez dixwazim hûn biceribînin, ez dixwazim ku hûn şîrovat jî deynin. Rastî xwarinek ku nehatibe ceribandin û min çê nekiribû, min nedabe mêvana, min nedabe zarokê xwe, di heyatê de ez çê nakim, ez nabêjim qenala xwe. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yemeğimiz bitti. 15 dakikada fırında kaldı. Çıkardım. Servis yapacağım. Gerçekten denemenizi istiyorum. İnan o kadar lezzetli bir yemek ki harika yani sosuyla, tavuğuyla, patatesiyle gerçekten çok güzel bir yemektir. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bizi yalnız bırakmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hevalno îro xwarina xwe me ev çêkir. Heta carkî di bi xwarinek di em bi hevdû re bin bimînin di xêr û xweşiyê di dem baş hevalno.